Kaan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Yepyeni bir Galatasaray gündemiyle yine birlikteyiz. Süper Lig'in 29. haftasında bugün Galatasaray Çaykur Rizespor'u konuk edecek. Karşılaşma öncesi son durumu konuşacağız. Muhtemel 11'i konuşacağız. Stoper konusunu konuşacağız. Çünkü en çok merak ettiğiniz durum biliyorsunuz tabii ki de stoper konusu. Davinson Sanchez yok. Abdülkerim Bardakcı yok. Galatasaray ilk defa sanırım hani bu sezon orada Nelsson Kaan Ayhan ikilisiyle kaldı. Daha önceden Davinson Sanchez'in sakatlığı vardı. Gene orada 3 alternatif vardı. Hep orada bir 3 alternatif kalıyordu ancak ilk kez 2 isimle kaldı Galatasaray stoperde ki Kaan Ayhan sağ bekte oynuyor. Biliyorsunuz o da var şimdi. Sağ bekte yok. Galatasaray bu işin içerisinden nasıl çıkacak? Okan Hoca nasıl bir formülle galibiyeti arayacak? Bunları konuşalım ama onun öncesinde kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın diyelim ve başlayalım. Şimdi Rizespor karşılaşması. Ligin son 10 maçlık dönemecine girdi Galatasaray. 10 maçı var Rizespor maçı ile birlikte. Bunların 5 tanesi evinde, 5 tanesi deplasmanda, 7 tanesi totalde İstanbul'da, 3 tanesi için şehir dışına çıkacak Galatasaray. Bu Rizespor maçı arkasından da Kasımpaşa maçı geliyor ve sonrasında milli araya girilecek biliyorsunuz ve milli ara sonrası Galatasaray'ın hedefi tam kadro olmak. Yani Galatasaray'ın hedefi Hatayspor maçında, evinde oynayacağı Hatayspor maçında tam kadro olmak. Aurier milli aradan sonra dönüyor. Abdülkerim'le Davinson'un bu arada Kasımpaşa maçına yetişme ihtimali var. Abdülkerim'in durumuna bakılacak. Bu maç özelinde de şimdi Okan Hoca taktik antrenmanda tabii ki de iki farklı 11 denedi. Bir, Berkan Kutlu'nun stoper olduğu. İki, Kaan Ayhan'ın stoper olduğu. Berkan Kutlu tabii ki de yani bir de şöyle bir olay var. Berkan Kutlu'yu duyduğu an dellenen bir kitle var bu arada Galatasaray'da. Ben Berkan Kutlu'nun günahının alındığını düşünüyorum. Yani öyle çok da inanılmaz derecede eleştirilebilecek bir isim olduğunu düşünmüyorum. Çocuk elinden geleni yapıyor. Yetenekleri hani neye müsaade ederse o derecede hani elinden geleni yapıyor. Avrupa Ligi'nde sol bek oynamak onun tercihi değildi. Hocanın da bu arada hani tercih etmek istediği bir durum değildi. Fakat oynadı. Bu arada şunu da söyleyebiliriz. Neydi o Sparta Prag'ın sağ beki? Preciado.
Preciado için okey, iyi bir oyuncu ancak karşısında başka bir isim olduğunu da görmek lazım dedik ve gördüğünüz üzere Preciado'nun kanadı Liverpool maçında darmaduman oldu. Görmüşsünüzdür. Yani çok da abartılacak bir isim değil Preciado. Neyse, Galatasaray'a dönelim. Şimdi iki farklı 11, bunları konuşalım. Maç saatine yakın Okan Hoca zaten kararını verecektir. Birincisi kalede Muslera, sağ bekte Kaan Ayhan, stoper Nelsson, Berkan Kutlu, sol bek Derrick Köhn, orta sahanın ortasında Kerem Demirbay, Torreira, ileri hücum hattı Barış Alper Yılmaz, Kerem Aktürkoğlu, Mertens, Mauro Icardi. Birinci planlanan, yani düşünülen 11 bu. Tabii ki de şimdi burada ileri hücum hattında bir değişiklik olabilir mi? Biliyorsunuz maç saatine yakın ya da işte maç saatinden önce ağrısı olan vesaire bir oyuncu oldu mu değişiklik yapılabiliyor. Ancak bir son dakika değişikliği olmazsa en muhtemel 2-11'den bir tanesi bu. Denenen 2-11'den bir tanesi bu. Diğerine geliyorum hemen. Kalede Muslera. Bu sefer sağ bekte Barış Alper Yılmaz. Stoper ikilisi Kaan Ayhan, Nelsson. Solda Derrick Köhn. İleri hatta yani orta sahada Kerem Demirbay, Torreira. Sağ kanat Tete. Solda Kerem Aktürkoğlu, Mertens ve Mauro Icardi. Yani bunun üzerine belki örnek veriyorum, sağ Zaha'yı atabilirsiniz. Ziyech'i atacağını düşünmüyorum hocanın. Yani daha bayağı maç eksiği var. Ama ikinci yarı ya da böyle 60'tan sonra hoca Ziyech'ten çok güzel yararlanacaktır bu karşılaşmada. Ziyech de Zaha da kadroda olacak. Birinde Barış Alper Yılmaz sağ bekte, Kaan Ayhan stoperde, ileride Tete veya düşük bir ihtimal Zaha. Diğerinde sadece stoperde Nelsson'un yanına Berkan Kutlu geliyor ve diğerleri zaten Galatasaray'ın ideal 11'indeki isimler. Yani sizin tercihiniz ne olur? Tekrar söylüyorum, maç saatine yakın Okan Hoca kararını verecek ilk 11 konusunda. Ben size topluluktan son 11'i, son detayları, yeni bir gelişme olursa bunların hepsini yazacağım diyelim. Bu arada Okan Hoca demişken teknik direktör Okan Buruk biliyorsunuz yani rekorları kırıyor sürekli. Hak ediyor mu? Bence hak ediyor. Hele ki şu an yani bu o kadar işte maaş yüküne girilen, o kadar işte harcamalar yapılan vesaire kadronun hali ortadayken hoca, yani diyorum ki bak, Berkan Kutlu'yu stoperde deniyor adam. Yani varlık içinde yokluk çekiyor Galatasaray. Hani para da kazanmışsın, paran da var. Oyuncu olarak zaten takıma verdiğin maaş ortada. Daha düşük maaşlara daha düşük bir kadro da kurabilirdin. Yani planlama tamamıyla hatalı, onu geçiyorum da. Hoca bu kadar İmkansızlık içerisinde hala bu takımı böyle götürüyorsa, ki demiştim yine Joker oyuncuların da burada payı çok var. Hani artık vücutları patlak verecek. Hani sakatlıklara rağmen yani darbeler alıyorlar, oynuyorlar. Barış Alper Yılmaz mesela, Kaan Ayhan kasık fıtığı var, oynuyor. Bakıyorsunuz şimdi bu durumda hani sezonun en önemli isimleri kimler, bunlar da belli. Neyse hocaya dönelim, Okan Hoca'ya. Okan Hoca eğer bu karşılaşmayı da kazanırsa Galatasaray Mircea Lucescu'nun 18 maçlık galibiyet serisine, iç sahada galibiyet serisine ortak olacak. Şu anda iç sahada 17 maç üst üste kazandı Galatasaray Okan Buruk yönetiminde. Lucescu'nun rekoru 18 maç. Galatasaray'da hedef milli araya 2 galibiyetle gitmek. Hem Rizespor hem Kasımpaşa, sonrasında Hatayspor maçına tam kadro çıkabilmek. Tabii ki ekstra bir aksilik yaşanmazsa diyelim. Skor tahminlerinizi yorumlara yazın. Görüşlerinizi de tabii ki de her zaman yazın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada hemen söyleyeyim. Bugün saat 5'te Lüye TV'deyim. Sevgili Levent Ümit Erol'un kanalı. Lüye TV'deyim. Maç önü yorumlarınızı oradan yazabilirsiniz. Sorularınızı oradan yazabilirsiniz. Maç esnasında da 90 dakika programında Galatasaray TV'deyim. Maçın ardından da gece biliyorsunuz Kaan Dursun YouTube'da bir videomuz geliyor hep maçtan sonra. Maçtan sonra da gece Kaan Dursun YouTube'dayız diyelim. Tekrardan hatırlatalım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.